Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali dinlemektesiniz. Videoma hoş geldiniz. Yani 20 <laughs> galibiyet mücadelesi olmadı, olmuyor. 12'ye gelebildim. Daha fazla oynayamıyorum ama hayalet evrimiyle oynamak için en azından giriyorum yani. Hadi video çıksın ya. Yani lose alıp duruyorum. Maalesef yapacak bir şey yok. Kraliyet devi destesiyle oynayacağız. Ya video atarım şey diye başlık koyarım işte yani. Kraliyet Hayaleti evrimi abartıldı mı falan gibisinden bir şeyler. Şöyle bir balıkçı atalım. Buz büyüsünü çektikten sonra kraliyet devini bırakacağım. Neden? Çünkü balıkçı oradayken kraliyet devi biraz iş yapar diye düşünmekteyim. İskelet ordusu falan varsa diye. Aynen iskelet ordusu varmış. APK çektim bak mesela, görüyor musun? Gözüyor musunuz? Gözüyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağız güzel kardeşim sana. Şöyle bir elektro ruh bırakalım oraya. Şimdi o kuleye kilitlenmişken şöyle dondurma mı? You can't be serious. Holy shit. Hiç beklemedik bir hareket. O zaman sen şey de oynuyorsundur. Balon da oynuyorsundur. Tam soldan atak yapıyoruz. Buz büyüsü alacak muhtemelen. Kafasına falan dedim ama atmadı. Okey, sıkıntı değil. Şimdi iksir olarak birazcık avantajımız var. 4 iksir falan. Ama işte bunu bassam mesela buz büyüsü atarsa sıkıntıya gireceğiz. Fakat şöyle bir güzellik yapacağım kardeşim ben sana. Şuradan balıkçıyı bırakacağım. Ardından evet. Sol kuleyi saldık. Sol taraftan kraliyet devi bıraktık. Sağ taraftan kraliyet hayatı bıraktık. Mecbur birinden birine savunma yapacak. Okey, buz büyüsü falan atacak herhalde sağ tarafa da, sağ tarafa alırım ya. Sola da çok hasar vurduk zaten. Keşke elektro ruhu bırakmasaymışım sağ taraftan. Öyle bir etkileşim olduğunu bilsem öyle bir şey yapmazdım. Şimdi dondurması olduğu için arkadaşım biraz sıkıntıdayız. Şöyle bir balıkçı basalım. Dondurma atacak çünkü bir şekilde oraya. Evet. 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 Pekka'sı dönmüşse dahi. Evet, anlıyorum. Sadece kuleyi almamı geciktirdiğin için tebrik ederim. Boşa harcanmış bir ömür. Boşa geçmiş bir ömür yani. Şöyle bir avcı bırakacağım. Normalde balon için saklamak istiyordum avcıyı ama adam şey yapamasın diye ben atağımı kesmiyorum şu an. Adam saldıramasın diye. O yüzden şöyle çekeceğim o oduncuyu da. Çünkü oduncuyu çekmezsem balıkçıyla atağa kalkacakmış gibi geldi bana oradan. Şöyle bir varille hemen hızlı bir şekilde oduncuyu falan kesmeye çalışacağım. Okey. Yani çok savunabilecekmişim gibi gözükmüyor orası ama elimden geleni deneyeceğim.
Şöyle alev topu. Zaten 3 tacı çekmişiz yani. Bırakıp 3 tacı da oynayabilirdik. İyi oyunu diyelim. Arkadaş dediğim gibi iksir karında olduğum için orada hayalet evrim var. Yani solda Pekka yatsa iksiri kalmayacak. O şekilde şahmat ettik yani. Güzel oldu. Öyle random köprüden iksi basarsanız böyle olur arkadaşlar. Dikkatli oynayın. Dedikten sonra ikinci maçımızı geçelim. Diamond Ace 6 geldi ve Tomruk ve Okçular gördüğüm an dedim ki bu adam XA olabilir mi? Eğer XA oynuyorsa ve kraliyet devene aynen XA kardeşim. Aynen XA güzel kardeşim. İskeletleri harcamak istemedim ama harcayacağım gibi gözüküyor. Bir şey atarsan sevinirim. Şöyle balıkçı atalım. Ana kule pompalamasyon yapmak istiyorum bu arada. Yapabildim mi? Yapamadım. Allah kahretmesin. Tam orada fişekçi attı Allah'tan da dedi gel fişekçiyle yap dedi ana kule pompalamasyonunu. Ben de olur dedim. Okey, güzel oldu. Sağdan anlamsız hasar yedim. Çünkü herhalde dedim ana kule pompalamasyonu yaparım. Eşek değilsem kaçırmam dedim ama elektrojlerin menzilini gözümde birazcık büyütmüşüm. Sanki daha uzaktan vuruyormuş gibi geldi bana. Ama yanlış düşünmüşüm. Soldan bir balıkçı atmakla devam edeceğim. Ve golem bastığı için aynı yönden kraliyet devini tak diye basıyorum. Normalde tersten basmam gerekiyor. Çünkü sol taraftan korumalar basacak ona. Korumalar sonradan atak yapacak. Ama şöyle bir durum var zaten. Balıkçı orada şey çektikten sonra golemi hızlı bir şekilde eriteceğim. Şimdi elektro şeye adamın iksiri yok. Şöyle barbar varili basalım oraya. Fişekçi geldiği yere yani hemen gönderelim. Biz şu an soldan gerçekten fazla vurduk ve ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Dünya barışı. Şöyle bir elektro ruh bıraktıktan sonra iskeletler görür mü o? Görmediniz. Kraliyet bırakacağız. Şimdi Prens'i var elinde. Prens biraz sıkıntı bir kart. Evet. Şöyle balıkçıyla hemenden çekip bunu kesmeye çalışsak şimdi 3 kule beraber vursa ona. 3 kule beraber vurmadı. 2 kule beraber vurdu ama. 2 kule beraber vurmadı. Tek kule beraber vurdu ama. Tek kule beraber vurdu. Yani kelimenin güzelliğine, ahengine bakar mısınız? Okey. Sol taraftaki kuleyi salacaktır diye düşünmekteyim. Yok salmadı. Ha, salmamasına rağmen orada bir tane hayalet gitti vurduğu için aldık. Şöyle arkadan bir tane avcı bırakacağım. Şey olma ihtimaline biraz kötü ama şöyle bir balıkçı attıktan sonra fişekçiyi geldiği yere geri gönderdiğimin mutluluğuyla beraber orada avcının zaten elektroyu keseceğini düşünmüş olmanın verdiği yanılgıyla maalesef kazanmış bulunmaktayım. GG iyi oyundu.
Şöyle bir avcı bırakalım oraya. Ardından balıkçıyla avcının elini rahatlatalım biraz. Şimdi normalde dersiniz ki abi avcıya çekmen gerekmiyor mu balıkçıyla beraber? Hayır. Ben öyle bir şey yapmak istesem öyle bir şey yapardım. Ardından şöyle bir kraliyet devi bıraktıktan sonra ortadan zaten şöyle bir balıkçıyla beraber bir şey atarsa diye çektikten sonra evet. Evet, bitti. Şahmat beta. Ve arkadaşlar ağlayabilirsin. Toplulukta duyurdum. Yani bakan vardır yoktur bilmiyorum ama bir süre video atamayacağım. Memlekete geldim. Müsait olduğumda video kaydetmeye çalışıyorum. Bunu zaten 50 milyonuncu kez aldım ama rağmen hala tıklıyor olmamın verdiği acizlik seviyesi bağırtıyor. Memlekete geldim işte birazcık işlerim olduğu için. Yani o yüzden video gelmeyebilir işte. Gelmeyecek bir süre yani. Şu an mesela kayıt alabiliyorum Allah'tan. Ama bu kadar. Avcıya atmak istemiyordum ama attım. Havaya vuran başka kartım yok. Anakule pompalamasyon yapacak adam, onu bekliyor. Çok önemli değil Anakule pompalamasyonu. Ya şöyle bir sıkıntısı var tabii. Evrimli balıkçıda, evrimli hayalette şey önemli oluyor. Okey. Bütün kartlarımız orada birikmişken şöyle kraliyet devi atalım. Alev topunu hazırda bekletiyorum. Kafamın içinde neden, neden, neden? Çok güzel bir alev topu değil mi? Bence çok güzel bir alev topu. Ne diyordum ya? Memlekette işlerim olduğu için memlekete geldim diyordum en son. İşte video kaydedebiliyorum şu an Allah'tan. İşte kaydedemediğim zamanlar daha çok olduğu için. Ya stoklayabilirim. Tabii ki şu an mesela kaydediyorken 3-4 tane de arka arkaya kaydedebilirim ama ben öyle sevmiyorum ya. Anlık olması lazım benim için. Videolarda açabileceğim kasa olması gerekiyor. Ve ben mutlu olmuyorum o şekilde yani şu an. Bugünün videosunu bugün kaydetmiş olmayı seviyorum ya da dünden kaydetmiş olmayı seviyorum. Şöyle bir varil basacağız o zaman sana güzel kardeşim. Arkadan bombacıyı da hüpleteceğiz. Özellik bastığı için elektro ruh basacağız. Okey, okey. Çok kötü, çok kötü, çok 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 kötü. Orada avcıya dönmesi iyi oldu ama o şey vuracak ya, yapacak bir şey yok. Minyon sürüsü atabilir şimdi şu kartı bassam, onun sıkıntısı olduğu için. Şöyle bir şey yapacağız. Hop, ikisi de vurmadı. Harika. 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 Yani gayet görece güzel bir savunma olduktan sonra o tarafa ne atacak diye beklemekle beraber şöyle balıkçıyla onu çeksek. Kraliyet Hayaleti bir canlı atak yapar mı? Yapamadı. Yani yaparmış gibi geldi ama yapamadı.
Arkadan kraliyet deviyle çıkacağız şimdi. Neden? Çünkü elimizde varil ya da alev topu için iksir olması gerekiyor. Çünkü neden diye soracak olursanız eğer şayet şöyle bir alev topu çakalım onun kafasına. Geldiği yere gönderelim. İskelet ordusu olduğu için diyecektim. Fakat iskelet ordusunu çıkarttı. Şimdi alev topunu çakmamdan kaynaklı gelen bir maalesef ki sıkıntımız şu. Şeye yapacak bir hareketimiz yok orada iskeletlere. Şöyle bir varil atalım sana kardeşim. Ve gerekirse alev topu atarım oraya. Atacağım alev topunu. Ve affetmem. Okey. Birazcık hasar yedik farkındayım ama sol taraftan biz daha çok vurduğumuz için. Onun bir rahatlığı var üstümde. O şeyi kesmen gerekiyor. Teşekkür ederim. Arada şöyle bir balıkçı bırakabilirim. Şöyle bir elektro atalım oraya. Şöyle bir şey yapacağız. Aa, varil basmadım lan. İskeletler bastım oraya. Allah kahretmesin. Varili bu gibi anlar için saklıyordum ben. Okey bu arada. Kraliyet basacağım ama minyon sürüsü atar diye alev topunu elimde hazırda tutuyorum. Şöyle bıraktım onu. Yetiştiremedik. Yani hayal ettiğim gibi olmadı. Şöyle bir şey yapacağız. Varili harcamak istemiyorum ama o balıkçının şey çekmesi gerekiyor. Harikasın lan balıkçı. Vallahi billahi harikasın ya. Alev topu atacağız gibi duruyor. Okey. Atmayayım ya. Avcı yeterli olur herhalde oraya. Yeterli oldu gibi. Şöyle bir arkaya varil atacağım. Şimdi ruhla iskeletler bırakalım. Tamam, onlar eşek değilse onlara vurdurmaz diye düşünmenin verdiği rahatlıkla beraber şöyle bir atak yapacağım. Tamam, bir tane tıklattı o. Çok güzel. İyi oyundu. İyi oyundu. Bir an konuşmayı durdurdum mu ne yaptım anlamadım ama böyle sürekli konuşarak video çekmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Şöyle 5 parmağınızla aynı anda basarsanız, tabii ben 4'te basabilmişim. Kutu açılıyor dediler. Şimdi 3 win aldık. Bir win daha alırız diye düşünmekteyim. Ve devam edelim. Instagram adresini vermiş Naci. Şöyle bol şans dedikten sonra rakibimizi iskeletleri arkadan bölelim. Ve ardından bir avcı bırakalım. Tamam, okey. Şimdi bunun oynandığı birkaç tane deste var. Zappies. Muhafızlar var. Başka ne var? Aha. Bu desteği iskelet şey destesi mi acaba? O zaman Allah kahretmesin. Eyvah. Şey arkadan bastığım için faka basmış olacak diyecek. Ha, mini PKK'sı olan deste. Okey, okey, okey. Ben bu desteği oynamıştım galiba.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Hara beni vicdansızsın. Kafamın içinde neden neden? Balıkçı bu arada son jestini yaptı orada, gördünüz mü? Mini Pekka'da Allah'tan oraya geldi. Orada gidip şeyi çekmese bu arada oyunu kaybetmiştim. Adı neydi o kart? Şöyle bariyer top bırakacağım oraya bu arada. Kartların gidip kuleye vurmasını istiyorum. Birazcık agresif oynamam gerekiyor çünkü. Adı neydi o kart? Kıvılcımı çekmeseydi oyunu kaybetmiştim. Yani devi önüne sıkıştırabilseydi. Çünkü yani durdurabilecek gücüm kuvvetim yoktu. Ve sağ taraftan da mini PKK zaten çok pis ilerliyordu. Yani tabii ki onu rahat durdurduk çok pis ilerleyen mini PKK'yı ama şöyle bir sıkıntımız var. Keşke yıldırım olsaydı elimde. Şöyle bir iskeletler böldükten sonra sol taraftan hayaleti basalım. Şimdi bizim ihtiyacımız olan birkaç şey var. Birincisi hayalet evrimi. İkincisi yıldırım. Ama işte yıldırım olamayacağı için yapacak bir şey yok. Şöyle bir balıkçı atacağım oraya çünkü mini PKK basacak. Basmamayı tercih etti çünkü balıkçım olduğu için. Okey, haklı olaraktan. Sol taraftan devli atak yapacak muhtemelen ve 3 taca gelmeyi düşünüyordur diye düşünüyorum. Fakat şöyle bir güzellik yapalım sana kardeşim. Şöyle avcı attıktan sonra iskeletler. Allah belanı vermesin mini PK gibi senin ya. Şimdi şunu ana kuleye çekelim diyeceğim ama ana kuleye çekmenin pek bir faydası olmayacak. Hayalet basacağım. Mini PK'yı arkaya çekmem gerekiyor. Hayaletin ölmemesi gerektiği için. Sağ tarafı alev topuyla alabiliyorum zaten. Çok uzatmana gerek yok kardeşim. Bence de benim de uzatmama gerek yok. Şöyle bir alev topu atalım. Balıkçı onu çekecek. Çektikten sonra hızlı bir şekilde kesmemiz gerekiyor. O yüzden iskeletler basacağım. Sol taraftaki kuleye inanılmaz hasar vurduğumuz için şöyle bir kraliyet deveyinde paket yapacağım. Zaten orayı da alacağız. Şöyle bir balıkçı basalım. İskeletleri atalım oraya. Öfke basabilir bir ihtimal diyecektim. Bastı. Herhalde vermeyiz o kuleyi değil mi? Verdik. Allah kahretmesin. Ha, vermemişim lan. Allah Allah, iyi oyundu. <laughs> Ulan verdim zannettim ha. 71 can. O kadar inanılmaz mini Pekka zaplup laplup vuruyordu derken yani yendik. Herhalde soğukkanlı oynamamın verdiği bir avantaj olarak da şöyle hop 5 parmak. Hop 5 parmak. Hep 2 yıldız geliyor zaten yani. Çok da bir şey geldi yok o yüzden. Allah kahretmesin. 4 yıldız. 3 tane şampiyon joker kartı inanılmaz iyi oldu. Ve şuradan bir tane sandığımızı açalım. Güzel kasa. 3 yıldızdan 500 ok. Hiçbir işime yaramıyor. Peki burada ne aldık? Bunu aldık. Okey. Okey, okey. Şeye bakmak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Yani sizle beraber bakalım. Bununla eğer bir şey max... Evet. Altın şövalyeyi arttırıyor. Ya bu kadar kartım kaldı. Şu iki kartım da max olursa eğer bütün kartlarım max olmuş olacak. 14 olmuş olacak tabii. 15 olmuş olmayacak değil. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah.